Arkadaşlar, nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Karantina süreci devam ediyor. İnşallah bugünleri de aşacağız diye düşünüyorum. Öncelikli olarak ben size kısa bir ön bilgi vereceğim. Çin'le ilgili hep gündemde Çin virüs nedeniyle Wuhan vesaire. Genel anlamda biz Çin'le ilgili ne bilgi biliyoruz? Çin büyük bir nüfusa sahip, komünizmle yönetiliyor. Büyük bir kara parçasına sahip Asya Pasifik'te geleneksel yemek kültürüyle besleniyor. Yani kendine özgü yemek kültürüyle besleniyor. Çin'le ilgili bildiğimiz sistemler bu. Yalnız şöyle bir şey var. Biz birçok şeyi yanlış biliyoruz. Nasıl yanlış biliyoruz? Birincisi, Çin yönetim olarak komünizm gibi gözükse de tamamen dijital kurgu üzerinden yapılan bir yönetim biçimiyle yönetiliyor. Yani yapay zekanın yönetmiş olduğu bir Çin var. Öncelikle bu bilgiyi doğru bilelim. Yani Çin'de bir vatandaşlık puanlama sistemi var. Her şey kayıt altında ve tamamen yapay zekanın kontrol etmiş olduğu bir yönetim biçimi var. Yani siz eğer bir yanlış yaparsanız yapay zeka tarafından tespit ediliyor. Atıyorum, siz uçağa mı bineceksiniz? Sizin bir hatanız var ve bu puanlamada siz düşük bir puan alıyorsunuz. Siz uçak bileti satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yönetim biçimi var. Şimdi 21. yüzyılda bu dijital kurgu sistemi şu anda Çin'de model olarak alınmış. Bunu şu an yaşadığımız süreçte dünyaya uygulatmaya çalışıyorlar. Bu ne kadar kabul görür, ne kadar kabul görmez, o da insanların tercihine bağlı. Yani bu kurgu dünyada geçerli olursa bize ne getirebilir, ne götürebilir? Bunu iyi ölçmek ve iyi analiz etmek lazım. İkinci olarak da Çin nüfusu çok büyük ama bir o kadar da yarıdan fazlası da Çin'in çok iyi şartlarda yaşamıyor. Yani günlük belki de 5 dolar 10 dolar çalışan insan var Çin'de. Öyle söyleyelim. Tabii ki iyi durumda yaşayan bir nüfus kitlesi de var. Bu da büyük şehirlerde, işte Şangay'da, Pekin'de, buralarda olabilir. Ama onun dışında nüfusunun yarıdan fazlası çok da iyi olmayan ücret şartlarında çalışıyor. İkinci olarak Asya Pasifik bölgesinde Çin bu gücü nasıl elde etti? Bu kadar bir gelişmeyi nasıl bir şekilde hızlı ilerleyip diğer biliyorsunuz Japonya var, Güney Kore var, Tayvan var, Singapur var, Hong Kong var. Bunlarda da çok ciddi üretim var. Bunlar da üretim ülkeleri Asya Pasifik'te. Biliyorsunuz Çin'e son 10 yılda çok ciddi bir yabancı yatırımcı geldi. Nereden geldi? Daha çok Amerika, İngiltere ve Avrupa Birliği'nden geldi. Yani bugün Çin'de üretilen ürünlerin çoğunu zaten batılı şirketler üretiyor. Bunun da sebebi neydi? Çin'de ucuz insan gücü vardı. Bu ucuz insan gücünden dolayı Çin bu şekilde cazip hale geldi.
Yaptın, niye yaptın?
İkinci olarak da Çin'in bu yükselmesi neye bağlı? Yabancı yatırımcıya bağlı dedik. Yani insan kaynağının ucuz olmasından dolayı. Peki bu kadar hızlı büyüyen bir Çin bir anda dünyanın süper gücü Amerika karşısında nasıl bir güç oldu? Çünkü burada yapılmak istenen bir kurgu var. Neydi bu kurgu? Küresel şirketlerin, yani küreselci şirketlerin artık Çin'i daha ön plana çıkartıp Çin üzerinden dünyaya bir dijital kurgu projesi yapmak istemesinin sebebiydi. Yani bir anda Çin yukarı yükseldi. Neden dolayı? Çin çünkü yapay zekanın yönettiği bir dijital yönetim biçimine sahip. Bu Çin'de şu an zaten uygulanıyor. Son 5 yıldan beri devam etmekte. O yüzden arkadaşlar biz bu yaşadığımız süreci iyi okumamız için önce Çin'i çok iyi okumamız lazım. Yani Çin'i okumak lazım. Yani Çin'de ne yapılıyor, ne uygulanıyor, ne deneniyor. Ve bu dijital kurgu dediğimiz, yani yapay zekanın yönetmiş olduğu sistem diğer ulus devletlere ne kadar uygun, ne kadar değil. O yüzden şu son dönemde bence burada dikkatli okumamız gereken küresel sermayenin Çin üzerinden dünyaya uygulatmak istediği yönetim biçimini çok iyi okumamız lazım. Ve buna göre de doğrusu, yanlışı, eksisi, artısı ne varsa ona şekilde insanların uyanık olması lazım. O yüzden dediğim gibi şimdi bu videomda biraz Çin üzerinden bahsettim. Devam edeceğim yine sizi bilgilendirmeye. O yüzden Çin'de iki şeyi çok iyi okumamız lazım. Çin'de hiçbir zaman komünizm olmadı. Çin tamamen yapay zekanın yönettiği dijital bir yönetim biçimi. Uygun ve küresel şirketlerin Çin ekonomisine yaptığı yatırımlarla dünya global ekonomisinde bir anda ikinci sıraya yükselmesi. Buradaki bağlantıları çok iyi okumamız lazım. Bir sonraki videomda gene Çin'le ilgili daha detaylı, daha kapsamlı, daha anlaşılır, daha net bir video yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.